Şimdi Cengiz'in ailesi, senin hayatında 7 yıllık bir birlikteliğin var Teoman.
Bilemedim.
Ama şarkının adı Yeniden Barışalım.
<laughs> Ama şimdi yazın.
O bir aşk şarkısı.
<laughs> Evet.
Acı çeken, ayrılan iki insan var.
Biraz neşeli herhalde.
20 sene sonra siz istediğiniz kadar klipte yan yana gelmeyin, <laughs> stüdyoda bir araya gelmeyin.
Yani şöyle,
Ya bu bir adamı da bir kadını da delirtir. Yani yerim sizin ayrılığınızı derler demedi mi? Yani Teoman sıkıntı yaratmadı mı?
bunu yaratması için birincisi bana güvenmiyor olmuş olması lazım. Bana sonsuz güvendiğini biliyorum. Bu bir. Ben yanlış yapmam çünkü. Yani ben hayatımda hiç kimseye, zaten hiç kimse de beni öyle de kabul etmez. Cengiz tarafından da bu soruyu cevaplayayım. Yani o da benim bir hayatımda birisi var olarak kafasında böyle bir şey yok. Onun da hayatında birisi var herhalde, bilmiyorum. Ama biz ikimiz de yan yana gelmeyeceğiz. O şekilde kabul ettik yani. Çünkü şarkının çıkması gerekiyor Cengiz'in albümünde.
Yan yana gelseniz ne olur? O zaman madem bu kadar duygularınızdan nötrseniz girin yan yana, Edi ile Büdü gibi okuyun yani. Ay yan yana gelmemek de bir şey aslında. Hani ateşle barut yan yana biz gelmeyelim arkadaş.
Yani şu an yok öyle bir şey şart koşmadım.
Öyle de algılayabilirim yani.
Ben Cengiz'in her zaman yani merhabalaşırım da konuşurum da her zaman şey yaparım. Ama şu anda yani birdenbire bu fikre okey dedik. Şimdi o bir tık fazlasına şu an demedik yani.
Peki.